Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün yedi Kasım iki bin yirmi dört Perşembe. Yengeç burçlarına içtim kahveyi ben size niyet ederek kapattım. Şimdi bir tane tarot kartı seçeceğim size. Fincandan sonra. Nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir. Evet, bir tane kart alalım ve yerine bırakalım. Bir tane de evrenden mesajlar kartı seçeceğim. Artık şansınıza ne çıkarsa. İstediğiniz bir kişiye niyet edip dinleyebilirsiniz tarot kartını arkadaşlar. Şimdi enerjimizi bir gönderelim. Bu arada destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Şöyle içini bir göstereyim size fincanınızın. Gördünüz sanıyorum. Şimdi ben bakayım arkadaşlar. Evet. Evet, burada e, hanede bir kalbiniz çıktı. İçiniz rahatlayacak. Böyle bir serinlik çökecek üstünüze, öyle söyleyeyim. Evet, yalnız üzerinde de bir ağırlık var. Bu ağırlığı atmak için gönlünden geçerek bir hayır yaparsan iyi olur. Küçük büyük hiç fark etmez. Bunun üzerine böyle her işinin rast gitmeye başladığını anlayacaksın yani. Onu söyleyeyim bir kere. Evet, uzaktan seni takip eden biri var. Daha önce sana bir yanlış yapmış. Şimdi ise böyle senin hayatınla ilgili çok merak ettiği şeyler var. Evet, burada harfler de görüyorum. Onlara bir bakayım. Bu kişinin isminde evet bir A harfi gördüm. Bir de E harfi gördüm arkadaşlar. Evet, bu kişi çok merak ediyor senin hayatını. Evet, parayla ilgili bir beklentin var. E, toplu parayı işaret eden bir beklenti bu. Evet, senin dışında gelişen her konunun kontrolü senin eline geçecek, onu bir kere söyleyeyim. Evet, çalışan biriysen iş yerinde, eğer çalışmıyorsan da aile içinde seni böyle strese sokup mobbing uygulayan biri var. Çoğu insan hayatında var, inanın bu. Ee, onun bunu yapma sebebi ise e, kendi iç huzursuzluğu. Çok fazla huzursuzluğu var. Acısını da böyle hep başkalarından çıkarıyor. O yüzden ister istemez bu durum sana da yansıyor. Evet, bir değişim planlıyorsun ama acele etme. Nasılsa bir kapı açılacak. Az bir zamanı kalmış. Evet, kapınız da burada gözüküyor arkadaşlar. Evet. Böyle eşim, dostum dediğin insanların çıkarları doğrultusunda e, Seni yapacağın böyle atılımlardan vazgeçirmeye çalışabilirler kendi çıkarları için. Kalbini yokla, işini değerlendir, kendine odaklan. Evet. Yeni sorumluluklar, yeni kariyer ya da hayat planları seni bekliyor olabilir. Evet, burada bir kalem gördüm arkadaşlar. Devletle ilgili e, bir önemli işini yakın bir dostunun vasıtasıyla tamamlayacaksın. Bir işin var. Evet, deniz de görüyorum burada arkadaşlar. Ben deniz çok güzeldir. Bu da bütün isteklerinizi elde edeceğinize yorumlanır. Evet, bir de evet şu gördüğüm sembol de güzel ve başarılı bir e, sosyal hayatınız olacak. Düğme gördüm çünkü. Bir yorumu da var arkadaşlar. Ee, başka bir yorumu. Bekara da evliliktir. Evet, bir de fıçı görüyorum dibe doğru arkadaşlar. Tuttuğunuz her şey altına dönüşüyor. Çok kısmetli birisiniz. Yalnız etrafınızdaki kişilere faydalı olmayı da unutmamanızı da tavsiye eder arkadaşlar. Evet. Bir haberiniz var. Çok yakın bir süreçte. Bu yine e, resmi bir yerden gelecek bu haber arkadaşlar. Kuşun ağzında. Ondan sonra da bir sevinç yaşıyorsunuz. Bakın onun sembolünü de görüyorum burada. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bir de sürpriz bir olayınız var. Hiç beklemediğiniz, sevineceğiniz bir olay. Evet, hanenize de ay doğmuş. Burada zaten e, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle gösterirsem göreceksiniz. Bakın bu hane. Evet. Haberleriniz var. İşle ilgili haberleriniz var. Evet. Onun üzerine de bir sevinç yaşıyorsunuz zaten. Bir de kısmetiniz çıkmış burada minik bir tane. Olsun, kısmetin miniği küçüğü olmaz arkadaşlar. Şimdi dileğinizi bir tutun. Şöyle tabağınızı bir çevireyim ben sizin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dileğinizin önünde hiçbir engel yok. Kısmetiyle birlikte gelecek. Şimdi tabağınız bir yerleşsin. Bir de tabağınızı anlatayım size arkadaşlar. Evet. E, maddi açıdan e, gözünü dört açman gerekiyor diyeyim öncelikle. E, gelecekteki fırsatları değerlendir. Bir yandan da bir böyle araştırma yapacaksın. Nereden ek gelir ve kar elde edebilirim diye. Bunu da yap yani. Ee, yaşadığın maddi dalgalanmadan sonra deyimi yerindeyse düzlüğe çıkacaksın.
Evet, biriyle konuşacaksın. Bu kişi böyle gerçeklerden ve yüzleşmekten kaçan biri. Bir konuşma yapacaksın bununla. Evet, kişisel gelişim konusunda işine yarar bir şey bulacaksın. Yani göz önünde olacaksın. Tanınırlığın da artacak bunun üzerine. Artık ne ise sen bu başına gelince bilirsin. Evet, bir e, ilişki sorunun var. Bunu da görmemek mümkün değil. E, çünkü üç parça şeklinde burada bir kalp çıkmış. E, ortada böyle çetrefilli bir durum var. Biraz arkadaşlarının olabilir veya e, çevrenin sözünü dinleyip karşındaki kişiyi zorlamış ve usandırmış gibi görünüyorsun. Esasında hayatında hem güzel hem de heyecan verici bu ilişkinin kıymetini bilsen iyi olur. Ama bir türlü böyle kendi kalbinden, içinden gelen sese kulak vermiyorsun niyeyse. Evet. Bana kalırsa aranıza giren insanlardan uzaklaşmayı dene. Çünkü ilişkine daha fazla zarar gelmesin. Ee, çok güzel gidiyor çünkü yani bunun da farkındasın esasından. Geç olmadan uyanışa geç diyeyim sana. Eğer kendini dinlersen, iç sesini dinlersen çok kısa sürede ikiniz böyle e, kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Her şey rayına oturacak, merak etmeyin. Bir kriz yaşandı diyeceksiniz, geçip gidecek. Evet, e, bir iş ya da böyle terfi gibi bir durumun olacak ya da yurt dışı plan planların mı var? Ama e, çok yakında gerçekleşecek, onu söyleyeyim Yengeç Burcu arkadaşım. Evet. Bir güç elde edeceksiniz. Evet, hani bakın şurada bir aslan çıkmış zaten, bu güç. Az önce tanınırlığınız artacak dedim ya. Evet, burada da gözüküyor arkadaşlar. Böyle yukarıya doğru böyle bir hani şeyiniz çıkacak, böyle havai fişek gibi gidecek. Biriyle de bir e, telefon konuşman olacak. Uzaktaki biri ama aydınlıkta, merak etmeyin. E, onun üzerine de bir rahatlık çökecek üstünüze. Bir merak ettiğiniz bir konunun cevabını da alıyor olabilirsiniz. Bir kişiden de tekrar şurada destek görüyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Evet. Fincanınız bu kadar. Şimdi bakalım bakalım ne çıkmış. Bunu istediğiniz biri için dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Tılsımların kralı. Ee, Çevrendeki herkese göre çok farklısın. Farkını da böyle konuşturacağın bir zamandasın. Ee, şöyle söyleyeyim sana. Girdiğin her ortamda böyle hakkında konuşulan kişi haline geleceksin. Ee, bu konuşmaları tabii seni seven, takdir eden kişiler tarafından olacak. Genellikle de olumlu olacak, merak etmeyin. Ancak böyle sahip olduğun duruşu kıskanan kişiler de var olacak. Yani bu insanların olumsuz eleştirilerine kendini hazırla. Çok da aldırış etme. Evet, bakalım ne çıkmış? Aile çıkmış. Evrenden mesajlarda. Etrafınızı sevdiğiniz insanlarla çevreleyin diyor. Bunun size güç vermesine izin verin diyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abonelikleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.